Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar, merhabalar. Nasılsınız efendim? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur. Ben Sevda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İzmir'deki limonata gibi Aralık ortasındaki havadan sizlere şöyle deniz kıyısından merhaba demek istedik. Kameramanım bu kez Elif. Teşekkür ediyorum kendisine de tüm emekleri için. Elif'le beraber gerçekleştiriyoruz bu çekimi. İşte efendim böyle denizin kenarında çok tatlış bir çekim yapacağız şimdi. Ben ay takvimine başlayacağım ama onun öncesinde sizlere şunu söylemek istiyorum. İşte böyle zamanlar yaratmanın önemi o kadar önemli ki geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz yaşanan o tahammülsüzlükler hepimizi nasıl ne şekilde bu hale getirdi. İşte mecliste yaşanandan tutun futbol sahalarında yaşananlara kadar, hastanelerimizde yaşanan kötü şeylere kadar pek çok şey, pek çok olay artık bizleri gerçekten son derece tahammülsüz kıldı. Ama yolları asla elbette ki şiddet değil. O yüzden bu kanalın o toprakla uğraşan güzel insanları var, tahammüllü insanları var. Çünkü niye? Bizler toprağa değiyoruz, bizler yeşilliklerle uğraşıyoruz. O da bizler için, hepimiz için şahane terapiler oluşturuyor. Şöyle bir düşünün lütfen. Bugün bir terapist kim bilir kaç paradır. Oysa ki işte gidip eğer bir tane çiçek alacak olursanız kendinize, onun sağlayacağı terapi harika olacaktır. Çok da ucuza gelecektir deyip artık ay takvimine geçmek istiyorum ama ne zaman? Az sonra. 18 Aralık Pazartesi, 19 Aralık Salı büyüyen ay. Bitkilerin öz su ve enerjisi yapraklarına yürüyeceği için yapraklı bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için en ideal günler olacaktır. Böylece yapraklar çok daha dayanıklı, besin değeri yüksek ve de şifaları en üst seviyede olacaktır. Bitkilere hiçbir şekilde gübreleme yapmıyoruz, yabani ot temizlemiyor, çiğ taş döşemiyoruz efendim. Yeni bir kompost oluşturabilir ya da kompostunuzu besleyebilirsiniz. Özellikle saksıda baktığımız bitkilerin sulama günlerindeyiz. Bol bol toprakları sulamadan önce o topraklardaki görmüş olacağınız o beyaz görüntüyü şöyle birazcık çapalayıp havalandırmak gerekiyor toprağı. Çünkü sizlerin o beyaz olarak gördüğünüz görüntüler aslında toprakta biriken tuz birikintileri ve o birikintiler zaman içerisinde bitkilerimizi öldüren zehirler haline dönüşüyor. İşte o bol bol sulamayı da o toprağı şöyle şöyle yapınca Suladıktan sonra o bütün o zehir saksınızdan akıp gidecektir. Böylelikle de bitkiniz zarar görmeyecektir. Öneririm, lütfen bunu yapınız. Bitki ve ağaçları kesinlikle budamıyoruz. Çelik ve sürgün alabilir, saksı toprak değişimi yapabilirsiniz. Sağlık bakım bilgilerine gelecek olursak cildinize besleyici, onarıcı cilt bakım ve maskeleri uygulayabilir. Saçınızı boyatabilirsiniz. Saç kesimi kesinlikle yaptırmıyoruz. Manikür, pedikür, nasır, batık tırnak tedavisinden de yine bugünlerde uzak duruyoruz. Kulak, burun ve kıllarının kesimi onların çok daha uzun sürede ve daha ince çıkmasını sağlayacaktır. Bunu da lütfen unutmayalım, önemli bir bilgi. Ayın bizi ev ve mutfakta hiçbir işte desteklemediğini bildirmekten onur ve de gurur duyarım efendim. Asla bizi hiçbir şekilde ay desteklemiyor. 20 Aralık Çarşamba, 21 Aralık Perşembe büyüyen ay. Bağ bahçe işleriyle başladık madem. Bu haftaya da o zaman öyle devam edelim yine. Ay bu kez bitkilerin enerji ve öz suyunu meyvesinde toplayacaktır. Büyüme de meyvede gerçekleşecektir. Bu yüzden meyveli bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için en şahane günler olacaktır. Bitkilerde kesinlikle budama yapmıyoruz deyip şöyle kağıtlarımı uçurmadan kağıtlarımı çeviriyorum. Gübreleme yapmıyor, çit taş döşemiyoruz. Yeni bir kompost oluşturabilir ya da kompostunuzu besleyebilirsiniz. Bitkilerden çelik sürgün alacak olursanız çok daha kısa sürede kökleneceklerini göreceksiniz. Saksı toprak değişimi yapabilirsiniz. Bitkilerde aşılama yapmak için gayet uygun günlerdeyiz. Yine dikkatinize lütfen. Sağlık bakım bilgileri önerilerimiz ise şu şekilde olacak sizlere. Cildinize besleyici, onarıcı krem ve maskeleri uygulamak son derece etkili olacaktır. Saçlarımızı boyatabiliriz ama kestirmiyoruz. Nasır, batık tırnak ve mantar tedavisi uygulamıyoruz. Vücudumuza detoks uygulamak için harika günlerdeyiz. Tutacağınız oruç ya da aralıklı oruç ve meyve sebze suyu günleri ise vücudumuzdaki bütün o toksinlerden çok daha hızlı bir şekilde arınmamızı sağlayacaktır. Ev işlerinde hiçbir şekilde ayın bizi desteklemediği günlerdeyiz. Elbette ki ev işleri beklemiyor ama işte bu ne demek oluyordu? Çok daha hızlı kirlenecek evimiz, daha hızlı bir şekilde pislenecek. Ne yapalım artık, kaderde böyle bir şey de var. Yapacak fazla bir şey yok. Öyle boş boş o temizlikleri yapmak mecburiyetindeyiz zaman zaman. Ama mutfak işlerinde mayalı hamur ve hızlı olgunlaşan peynir yapımı için gayet ideal günlerdeyiz. En çok kaçınmanız gereken iş ise turşu sirke yapımı olacak. Ömürleri çok kısa olacaktır. Hemen bozulup küflenecek veyahut da çok hızlı bir şekilde yumuşayacaktır. Dikkatinize lütfen. 22 Aralık Cuma, 23 Aralık Cumartesi, 24 Aralık Pazar büyüyen ay.
Bitkilerin öz su ve enerjisinin büyük bölümü köklerine inecektir. Bu nedenle kök bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için ideal günlerdir. Çit taş döşemiyor, bitkileri gübrelemiyor, çim biçmiyor, bahçe aleti temizliği yapmıyor, bitkileri budamıyoruz. Ama yeni bir kompost oluşturabilir veyahut da oluşturmuş olduğunuz önceki kompostunuzu yine organik maddelerle besleyebilirsiniz. Sağlık bakım bilgilerine gelecek olursak özellikle tırnakla sorunu olanların tedavileri için seçmeleri gereken şahane günler. Batık tırnak, nasır, mantar gibi sorunların tedavisi çok daha kısa sürede etkili olacaktır. Bilginize önemli bir şey. Cildinize besleyici, gençleştirici, onarıcı krem ve maskeler uygulayabilirsiniz. Saçlarınızı boyatabilirsiniz. Bağ bahçe işlerinde ise çit taş döşemiyor, yabani ot temizlemiyor, gübreleme, budama yapmıyoruz efendim. Ama çelik sürgün alabilirsiniz, saksı toprak değişimi yapabilirsiniz. Ev ve mutfak işlerinde ayın bizi desteklemediği günlerdeyiz. O zaman işte ayın bize o dinlenmemiz için sağladığı bu güzel tatil günlerinin keyfini çıkarmaya devam edelim ne olur. Önümüzdeki haftada yine aşağı yukarı böyle bu şekilde geçmeye devam edecek. O zaman bizler de daha çok böyle o izlemediğimiz Çiftlik Sevdam videolarını izleyerek, kaliteli güzel filmler ve müzikler dinleyerek bu vakitleri geçirebiliriz. Sevdiklerimizle o kaliteli zamanları sadece kendimizi onlara vererek, telefonlarımızı kapatarak, etrafımızdaki bütün elektronik aletlerden uzak durarak onlarla böyle güzel güzel, sevgi dolu, keyifli, kaliteli zamanlar geçirebiliriz. Bizler İzmir'den böyle bir güneşli bir havada deniz kenarından sizlere seslendik bu hafta. Umarım tüm videolarımızı izliyorsunuzdur, beğeniyorsunuzdur. Biliyorum beğendiğinizi. Bizleri paylaşıyorsunuzdur aynı zamanda. Ne olur bizlere yorum yapmayı unutmayınız. Sizlerin yaptığınız yorumlar bizleri her seferinde daha fazla motive ediyor çünkü. En çok hangi videomuzu seviyorsanız adlarıyla birlikte yazarsanız da mesela beni gayet mutlu etmiş olursunuz. Önümüzdeki hafta sağlığım el verirse yine sizlerle birlikte olmak dileğiyle şimdilik İzmir'den hoşça kalın efendim. Kendinize yeşil davranın.